TungTungTung Sahur miminden uyarlanmış. Endonezya'daymış. Sahura kalkmayan biri olursa herhalde bir şey yapıyormuş. Şu sahur nedir? Onu da biliyoruz ya. O adı sahur. Settings. Head Bob P S X Style. Açalım ya. Play. Benim mikrofonum her zaman açık mı? Tamam. Şu ışığı bir tık düşüreyim ya. Alt ve Open Your Eyes. Basalım. Kalktım. Saatlik zoom yapıyor. Saat üç mü oldu? Sahur vakti ama uykuya bir daha mı dalıyoruz? Sahur alarmı kapat. Bir saat daha mı uyuyayım falan filan dedi. Sahura daha var dedi. Bir saat daha uyuyacağız diye bir uyanacağız. Sabah olmuş saat. Ne oluyor lan? Kapıya tık tıklıyor. Evde kimse yok. Yani ne oldu lan? Oyun yok. Şaka mı yapıyorsun ya? Quit. Heh. Az önce bug'a girdi oyun. Işık yaktık. Anam. Gelmiş bu. Elinde sopayla gelmiş hem de. Oy. Tamam abi anladık. Aa! Neredeyim ben? Bilmiyorum. Burası da neresi? Staminam var lan, koşabiliyorum. Bu ne lan? Collect altı sahur plus. altı sahur yemeği toplayacağım. Buradan kaçabilmek için mi? Nereye ihtiyaç yok. Görüyoruz zaten. Ya bu sahur da bizi kovalayacak değil mi? Ne bu? Aha orada. Ee, anam geliyor. Geliyor lan harbiden. Bu benim nerede olduğumu biliyor mu peki? iki. üç. Solumda lan bu benim. Balta mı? Aa, buraları kıracağız. üç foot. Bir kulaklığı düzelteyim. Bu benim nerede olduğumu biliyor mu? Aa, bir tane daha. Ha, yok. Geliyor lan bu. Benim nerede olduğumu biliyor bu. Yapma. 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 Aha koş. Niye koşamıyorum lan ben? Abi shift'im. Ha, staminam bitmiş. Abi gene yanlış yola girdim. Alamadım. Yapma. Bak şimdi bak bak ne yapacağım ben. Yapamadım ya. Saçmalığa bak. Tıklıyormuşuz. Ama benim elimde balta vardı galiba. Şuradan kolu gözükecek. Aynen. Benim diğer yemeğim neredeydi? Burada. Başka nerede yemek vardı? Burası çıkmaz sokak mıydı? Yok. Şimdi bunu aldığım gibi bunu da alabiliyor muyum? Alabiliyormuş. Geliyor. Arkamda. Oba şöyle yap. Ya sen bana dalga mı geçiyorsun ya? Of. Kaçtık kaçtık kaçtık. Arkamda ama arkamda ama arkamda ama. Aa! Kardeşim sen niye böyle salak salak yerlerden başlatıyorsun şu oyunu? Başlatsana şu şeyini oradan. Bunu almazsam gitsem. Boş. Bu da ikinci yemeğimiz. Üçüncü yemeğimiz. Henüz beşinci yemeğimizi alıp hemen kafamızı ters çeviriyoruz. Şurada da yemek var galiba. Geri geri de yürüyemiyoruz ki. Her tarafa geçelim. Şuradan düz gidelim. Ses kasmaya çalışıyorum. Hiç ses de vermiyor. Aha. beş. Balta. Staminam yok lan.
Geldi. Koş. Koş. Kır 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 kır. Koş. Dur. Koş lan koş. Ne duruyorsun? Gerizekalı. Hadi artık ya. Sahur mu yapacağım ben şimdi? Ve şimdi köşelerde bir şey yok. Oğlum bu niye geliyor ya? Bana mı geliyor bu? Allah belanı versin senin. Beni niye kovalıyor bu? Beni niçin kovalıyor abi bu? Bir yerden çıkman için bana demedim bu. Sahur malzemeleri topla. Oğlum map'i gezdim lan. Hiçbir şey yok. Ne yapacağım ben bunu? Sahur yaptığımı mı göstereceğim? Şuraya gitsek. Sahurun olduğu yere mi çeksek bunu? Buraya gelmiyor lan bu. Press space to sit'miş çünkü. Saat beş. Arkamda.
Tung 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 sahur.
Rüya mı gördüm diyor. Tung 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 sahur mu? Saat kaç? Sahur yapmam lazım. Kakaya. I need turn on lights first. Saat hala üç. Çok teşekkür ederim. I want to cook some noodles first.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur tiga kali. Ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Bu ne ya?
Ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.